Tarihi değiştiren köle, Sultan Baybars'ın destansı hayatı. Bazı insanlar kaderlerine razı olur, bazıları ise kaderini yazar. Baybars o ikinci gruptandı. Karadeniz'in kuzeyinde doğan bir çocuk, yıllar sonra hem Moğolları hem Haçlıları dize getirip İslam dünyasının umudu haline geldi. Bu, kölelikten tahta çıkan adamın Sultan Baybars'ın hikayesidir. 13. yüzyılın başları. Karadeniz'in kuzeyinde Kıpçak bozkırlarında Borçoğlu adlı bir Türk boyu yaşıyordu. Burada yaklaşık 1223 yılında doğduğu tahmin edilen Baybars, çocuk yaşta Moğolların akınlarına hedef oldu. Esir alındı, zincire vuruldu. Esir pazarlarında satıldı. Önce Şam, sonra Halep derken Kahire'ye ulaştı. Burada Eyyubi Sarayı'na bağlı Bahriye Memlüklerine satıldı. Bahriye, Nil Nehri kıyısında eğitilen Türk köle askerleriydi. Baybars burada sıkı eğitim gördü. Kılıç, ok, süvari savaşları, strateji. Ama onu öne çıkaran sadece fiziksel güç değildi. Zekası ve sezgileri sayesinde hızla yükseldi. Eyyubiler, Selahaddin Eyyubi'nin kurduğu görkemli devletti. Ancak onun ölümünden sonra devlet parçalara ayrıldı. İç çekişmeler, taht mücadeleleri derken ordu içindeki Memlükler güç kazandı. Özellikle Bahriye sınıfı. 1250 yılında Turanşah tahta geçtiğinde Memlükler onunla ters düştü. Bu anlaşmazlık sonucu Memlük komutanları başta Aybek ve Baybars olmak üzere Turanşah'ı öldürdü. Eyyubi dönemi kapandı. Memlükler devleti kuruldu. İlk sultan Aybek oldu. Ancak Memlükler arasındaki iktidar mücadeleleri devam etti. Aybek öldürüldü. Yerine kısa süreli sultanlıklar geldi. Bu karmaşada Baybars hep perde arkasında güçlü bir figür olarak kaldı. Derken büyük bir tehlike ortaya çıktı. Moğollar. Hülagü komutasındaki ordu Bağdat'ı yerle bir etti. Abbasi halifeliğine son verdi. Sıradaki hedef Mısır'dı. Hülagü doğuya dönerken yerine Ketboğa komutasında bir ordu bıraktı. Bu sırada Mısır'da Memlük Sultanı Kutuz, Moğollara karşı ordu toplamaya başladı. Başkomutan olarak Baybars seçildi. Ve tarih sahnesine kazınan büyük savaş başladı. Ayn Calut Muharebesi. Filistin topraklarında 1260 yılında. Baybars, Moğollarla yüzleşmeden önce dahiyane bir taktik uyguladı. Az sayıda askeriyle Moğolların üzerine hücum etti ve sonra geri çekildi. Moğollar bu geri çekilmeyi zafer olarak gördü ve Baybars'ı takip etti. Ancak bu ustaca hazırlanmış bir tuzaktı. Baybars düşmanı dar bir vadiye çekmişti. Vadinin iki yakasına gizlenmiş Memlük birlikleri ani bir hücumla Moğolları kuşattı. Okçular yağmur gibi ok yağdırdı. Moğollar şaşkındı. Ketboğa öldürüldü.
Moğol ordusu darmadağın edildi. Bu, Moğolların yenilmezliği efsanesini sona erdiren ilk savaştı. Zafer büyük olsa da dönüşte başka bir hesap vardı. Sultan Kutuz, Baybars'a Şam'ı vaat etmişti ama sözünde durmadı. Bu ihanet Baybars'ın sabrını taşırdı. Yol üzerindeki El Salihiye bölgesinde Baybars ve adamları Kutuz'u öldürdü. Baybars Memlük tahtına çıktı. Artık o sadece bir komutan değil, sultandı. Baybars hemen ardından meşruiyetini sağlamlaştıracak büyük bir adım attı. Bağdat'ta sona eren Abbasi halifeliğini yeniden canlandırdı. Abbasi soyundan birini Kahire'ye getirdi ve hilafeti burada yeniden kurdu. Bu sayede yalnızca kılıcıyla değil, siyasetiyle de hükmetti. Ardından gözünü düşmana çevirdi. Baybars, Haçlı kalelerini bir bir temizlemeye başladı. Antakya, Yafa, Hayfa, Trablusşam, Arsuf ve Safet gibi kaleler tek tek ele geçirildi. Antakya seferi özellikle dikkat çekiciydi. Saldırıdan önce şehrin etrafındaki köyleri izole etti. Ticaret yollarını kesti. Şehrin nefes borularını kapattı. Ardından ani ve ezici bir hücumla kaleyi aldı. Antakya Prensliği tarihten silindi. Bu zafer sadece bir şehir değil, bir dönemin sonu demekti. Haçlılar doğudaki varlıklarını artık sürdüremez hale gelmişti. Baybars sadece batıya değil, doğuya da yöneldi. Anadolu Selçuklu Sultanı II. Gıyaseddin Keyhüsrev'in çağrısıyla Anadolu'ya geldi. 1277 yılında Elbistan Ovası'nda Moğollarla karşılaştı. Burada da olağanüstü bir taktik uyguladı. Ordusunun merkezini sabit tuttu. Sağ ve sol kanatlar hilal biçiminde ilerledi. Moğolları çevirdi, içeri çekti, kuşattı. Moğol ordusu çözülmeye başladı. Elbistan zaferi, Anadolu'da Müslüman halkın moralini zirveye taşıdı. Ancak Baybars, Moğol karşı saldırısından çekinerek Mısır'a geri döndü. Çünkü onun görevi sadece savaş kazanmak değil, devleti ayakta tutmaktı. Baybars iç yönetimde de büyük reformlar yaptı. Yol güvenliği sağlandı, posta teşkilatı kuruldu, kadılar ve valiler sıkı denetim altına alındı. Haksız vergi toplayan memurlar cezalandırıldı. Halk adaletle tanıştı. Medreseler, camiler, kervansaraylar, köprüler yaptırdı. Sadece kılıcı değil, kalemi de vardı. Artık Baybars sadece bir komutan değil, bir devlet mimarıydı. Onun iktidarında Mısır sadece güçlü değil, aynı zamanda düzenli ve adil bir devlet haline geldi. İslam dünyası yeniden nefes alıyordu. Ama kaderin hükmü farklıydı. Ölüm onu Şam'da yakaladı. 1277 yılında içtiği bir ilaçtan zehirlendiği söylenir. Ölüm nedeni kesin olarak bilinmese de ardında sarsılmaz bir miras bıraktı. Yenilmez denilen Moğolları mağlup eden bir komutan. Yüzyıllarca doğuda tutunan Haçlıları dize getiren bir hükümdar. Hilafeti yeniden canlandırarak İslam dünyasını birleştiren bir lider.
Baybars'ın hikayesi, kölelikten sultanlığa giden, kanla, zekayla ve azimle yazılmış bir destandır. O sadece kılıcıyla değil, sabrıyla, aklıyla ve kararlılığıyla tarihe adını kazımıştır. İşte bu yüzden Baybars, yalnızca bir hükümdar değil, tarihin bizzat kendisidir.